Derinden de mi haber yok? Polisi arayalım.
Anne bir dur Allah aşkına ya. Ne polisi?
Ne dur? Kardeşin kayıp, farkında mısın sen? Sadece yanında bekleyecektin. 2 dakikacık yanında bekleyecektin, o kadar. Neye bakıyorsun sen? Beste ne buldu söyle bana. Bak bana bir daha yalan söyleme, gerçekten delireceğim.
Mezuniyet eğlencesinde.
İyi, ne güzel akıllanmış.
Anneciğim bunun nesi güzel? Yani böyle bir ruh halinde normal mi yaptığı şey? Hadi gidip alalım kızı ya.
Hayır sakın. Bırak. Bir geçmişini hatırlasın, bir arkadaşlarını hatırlasın, bir kendini hatırlasın, bir fabrika ayarlarına geri dönsün. Keti.
Efendim Alanur Hanım.
Bana bir kahve yap. Ama böyle keyif kahvesi olsun.
Tamam.
Hadi inşallah.
Kuzum, ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Sen ne hissedeceğini bilmezsin tabii. Hayır, kaynanalık müessesesi zordur derler de. Bu kadın nedir ya? Resmen iki ateş arasına düştün Aslı. İki anne birbirinden zor olabilir mi ya? Nasıl bir sınavsa artık seninki, cımbızla çektin. Alanur teyze bal börek kaldı yanında. Hayır yani anlamadım. Sen Mehmet'e sunulmuş hediye gibisin. Bu kadın senden ne istiyor? Ne alıp veremiyor yani? Hayır ben sana diyeyim, bu kadın kendi gelin değil oyuncak arıyormuş.
Ha Derin, Seher Hanım'a saydıracağına birazcık da Mehmet'i konuşalım yani. Onun hiç mi suçu yok?
Kızım öyle bir durum ki ben yorum yapamıyorum yani.
Ya neyine yorum yapamıyorsun Derin? Adam beni eve kilitledi diyorum sana.
Ya evet korkunç bir şey ama siz öyle bir yerdesiniz ki başından beri yanlış ama başından beri de doğru. Ben acayip bir yerdesiniz yani, ben çözemiyorum ki yorum yapayım.
Ben de çözemiyorum. Ne kendimi ne bizi. Yok anlamıyorum ya. Ne yapayım ben de buraya kaçtım. Biraz olsun her şeyden uzaklaşabilmek için.
Ama sığamadım.
Hiçbir yere ait değilmişim gibi hissediyorum. Hiçbir yere sığamıyorum gibi sanki.
Kuzum deme böyle ya. Siz halledeceksiniz, ben inanıyorum. Siz birbirinize aitsiniz. Bak şu hormonlar bir otursun yerine yol görünür size gerçekten.
Bebek ne olacak?
Aslı, sen buraya kafa dağıtmaya gelmedin mi? Hı? Bırak. Bırak iyice bir dağılsın. Sonra toplanır. Toplarız. Hem bu tek verebileceğim bir karar değil. Kusura bakma.
Ya Derin başlama yine sen de laf çarpmaya.
Hayır, laf çarpmadım. Sen kendine işin doğrusuna gelmişsin zaten. Mehmet de gelir. Bir sabret.
Derin müsait olduğunda cevap verir misin?
Ay Aslı bak yine yazdı. Bugün kaçtır yazıyor. Merak etmiştir ya. Bir şey diyeyim bari.
Hayır sakın. Sakın yazma, o atlar gelir bulur beni. Hazır değilim ben onunla şu an konuşmaya.